3 basamaklı 400 AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 6 katından 65 fazla olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi 400 AB sayımız 2 basamaklı AB sayımızın 6 katından 65 fazlaymış. Bunları açarak yazdığım zaman 400 artı 10A artı B sayımız 6 tane, bunu da 10A artı B şeklinde yazıyorum. 6 ile çarptığımda 60A artı 6B artı 65'e eşit oluyor. Şimdi bunları bu tarafa, bunu da bu tarafa attığım zaman 50A artı 5B sayımız 335'e eşit geliyor. 5 parantezine aldığım zaman burası 10A artı B'ye eşit. Bu da AB sayımızı ifade etmekte. 335. 5 ile sadeleştirdiğim zaman AB sayımız 67'ye eşit oluyor. Buradan A'yı 6, B'yi 7 olarak bulduk. Topladığımız zaman 13. Yani doğru cevabımız B şıkkı.